Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Geçen videomdan hatırladığınız üzere Genii sağlayıcısında Bitbot diye bir oyun oynamıştım. Ve bana gerçekten çok iyi kazandırmıştı. Yaklaşık bir dört yüz elli beş yüz lira falan kazanmıştım. Free spin falan vermişti. Bugünkü videomda da yine bir Genii sağlayıcısından devam etsem mi diye düşündüm. Dead Beats diye bir oyun buldum. Bu oyunda da eğer kazanırsan free spin falan veriyor ve gerçekten kazandıran bir free spin, yani öyle boş bir free spin değil. Gün geçtikçe daha çok hakim olmam. Güzel. Bu umarım benim işime yarar. Bakiye dokunmadım. Aynı. Önceki oyunla aynı. Denedim oyunu. Bana bir free spin falan verdi. Free spin'den bir yüz yirmi falan kazandım. Umarım bu oyunda da, yani gerçek oyunda da gerçekten kazanırım. Şimdi yedi buçukta başlayalım. Dead Beats. Grafikleri de çok güzelmiş bu Genii sağlayıcısının ya. Ben bayıldım. Önceki oyunda da öyleydi. Çok güzeldi yani. Dans ediyorlar falan. Öyle diğer slot oyunları gibi değil. Şöyle burada bir free spin geliyor. Güzel, yirmi iki buçuk kazandık. Aynen şu an böyleyim yani. Kazanç artık düşük, bana düşük geliyor artık. Kanalı ilk açtığımda on lira kazanınca havalara uçuyordum. Devam edelim. Güzel. Sıkıntı yok. Gayet iyiyiz. Önceki oyunda harikaydı zaten ya. Bayağı bir wild geldi. Gayet iyi. Böyle wild gelince yirmi üç buçuk daha yüksek veriyor. Devam ediyoruz. Şu an gözüm free spin'de. altı. Öldürmüyor, süründürmüyor. Öyle ortalarda bir oyun bu. O yüzden çok sevdim bu oyunu. Böyle çok güzel grafikler ya. Bayıldım. Kim yaptıysa helal olsun. Devam ediyoruz. Free spin. Seni bekliyorum şu anda. Telefonun başında çaresizce bekleyenler gibi bilgisayarın karşısında çaresizce free spin gelmesini bekliyorum. Aynen şöyleyim şu anda. Şu an buyum. Yine bir geldi. Bu sefer az verdi ama yapacak bir şey yok. Bakiyeyi takip ediyorum bir yandan. Güzel. üç adım ileri iki adım geri gibi bir şey oldu ama hiç sıkıntı değil. Devam ediyoruz. Genii sağlayıcısı iyiymiş ya. Bazı sağlayıcılar gerçekten vermiyor. Yani bu bir gerçek. Slot oynayan herkes bilir bunu. Gayet iyi. Gerçekten vermeyen sağlayıcılar var yani, pragmatik gibi. Bunlar veriyorlar. Popok da iyiydi yani, fena değildi. Bu da iyi. Yalnız üç tane sağlayıcı adı ezberlemişim. Müthiş.
dokuz geldi. Fena değil. Fena değil şu anda. Gayet güzel. Devam ediyorum. Şimdi birazdan beti arttıracağım artık. Aa, inanmıyorum. Geçen oyunda olduğu gibi bu oyunda da ne zaman bir şey söylesem ardından bir şey çıkıyor ya. Müthiş. on altı free spin geldi. Şu an bekliyorum. Ne kadar? Yüksel, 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 yüksel. otuz. Süper. Devam kardeşim. Hadi kardeşim. yirmi yedi. Müthiş. Yolla gelsin. Yolla. Hadi yolla. Beş buçuk. Süper ya. Sıfır olmasından iyidir. Sıfır çekmekten iyidir ya. İlk oyunlarda free spin alıyordum kendi paramla. Kazanamıyordum. Burada bana free spin veriyor. Helal. on geldi. Müthiş. Hiç boş geçmiyoruz bu oyunda. Mükemmel ya. Böyle çiçekli böcekli şeylerden zaten hiçbir zaman hayır gelmemiştir bana. Bak böyle ölüm ölüm temalı bir şey nasıl kazandırıyor. Beş buçuk gayet güzel. Çok iyi, daha sekiz spin var. İnsanların niye slot sevdiğini şimdi o kadar iyi anlıyorum ki. Böyle oturdum şu anda karşımda kazanıyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bilet geldi. Hadi ver bir otuz. Oo, oo. Gözlerim, gözlerimi alamıyorum şu anda. altmış iki. Maşallah. Maşallah okuyup üflesek mi? Ne yapsak? Ne oluyor ya? Ben dünyanın en şanssız insanıydım. Ne oldu böyle? Bu site bana bir şeyler yaptı. Çok iyi. Nereden nereye ya? Yedi buçuk bette. Böyle bir şey olabilir mi? Wild geldi yine. Bir yirmi versen yeterli ya. Valla. Sigara pa- Oo. İnanmıyorum, şu anda gözlerim açıldı. Ne? seksen yedi. seksen, şu bakiyeyi görüyor musunuz? Şu bakiyeyi, şurayı. İnanamıyorum gerçekten. Bu şekilde devam edersem bir video sonra falan böyle bir bin yaklaşabilir. Oo, yine bir geldi. İnanmıyorum. Oha, oha, oo. Birazdan canlı destekten bana ulaşacaklar diye o kadar korkuyorum ki. Şu anda sekiz yüz elli dokuz, oyuna başladığımda bakiye beş yüzdü. Şimdi sekiz yüze kadar şansımı zorlayacağım. Sonra da bırakacağım. Çünkü her an siteden bana bir uyarı gelecekmiş gibi hissediyorum. Yani yedi buçuk liralık betlerle geldiğim nokta inanılmaz. İnanılmaz gerçekten. on beş yaptım. on sekiz buçuk geldi. Harika. Bakiye artıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Yemin ederim oyun benim sesimi duyuyor. Ne oluyor anlamıyorum. Bazen çok iyiyim, bazen çok kötüyüm. Beş buçuk geldi, çok iyi. Tekrardan çevireceğiz. Oha, o yine geldi. İnanmıyorum, böyle kalbim sıkışıyor şu anda. sekiz yüz yetmiş dört. Şimdi ben burada ne yaparım? Beti arttırırım. Arttırdım. Bak nasıl artistlikler yapıyorum artık. Gelmedi, hadi be. Biraz düşecek ama yapacak bir şey yok. Son bir kez çevireceğim. Şansımı zorlamayacağım. Yine gelmedi ne yazık ki. Şöyle. Allah'ım slot beni esir alıyor galiba ya. Birkaç tane daha mı çevirsem? Çevireyim ya. Çevireyim, yedi yüz elliye kadar çevireyim. Aman ne olacak, benim canım sağ olsun. Bu spin'i görünce benim kafa gidiyor. Ben self kontrolümü yitiriyorum galiba bu slot yüzünden. Çok iyi vid geldi. Hoş geldin. Sağ ol kardeşim benim. Destek oldun. Teşekkürler. Çevirelim. Son bir kez daha çevireceğim ve gerçekten bu defa bırakacağım yani. Bak ben bırakacağım diyorum, site bana para veriyor. Ya kardeşim rahat bırakın beni, ben kazanmak istemiyorum belki. Benim self kontrolüm, öz kontrolüm bitti sizin yüzünüzden ya. Bu nedir böyle? Oh. Bir an böyle bir şey oldum, spin gelir mi diye, gelmedi. on sekiz buçuk. Ya ben tam çıkacağım. Tamam hadi çok ısrar ettiniz ya. Hadi çok ısrar ettiniz. Bir tane daha çevireyim. Hadi yedi yüze kadar ineyim dememek için kendimi o kadar zor tutuyorum ki bir düşürelim buradan. Son bir kez bir çevirelim. Allah yeter ya. Bağımlısı oldum artık sizin yüzünüzden. Burada bırakıyorum. Elimi mouse'tan çektim. Gördüğünüz gibi önceki oyundaki gibi Genii sağlayıcısından devam ettim. Dead Beats oyunu ve beş yüzde başladığım yolda yedi yüz elli beşe kadar ulaştım. Gördüğünüz bir ara dokuz yüze falan da gitmişti ama yine her zamanki gibi ne yaptım? Beti arttırdım. Kazancımı çok iyi bir yerde korudum. İki önceki videoda kazancım iki yüz elli falandı. Şu anda beş yüz arttırmış bulunuyorum. Umarım en kısa zamanda bine gelir bakiyem. Çünkü ben de yani ufak betlerle oynamaktan çok da memnun değilim artık. Artık böyle yirmi, otuz, elli hatta yüz, iki yüz falan atmak istiyorum. Bir sonraki videomda yeniden görüşmek üzere. Umarım benim şansım size de ulaşır. Artık bunları söyleyebiliyorum yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.